Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, bugünkü dersimizde Ebu'l Esved Düeli'nin ilim hakkındaki bir, güzel birkaç beytini okuyup i'rabını yapmaya çalışacağız. Evet, diyor ki El ilmu zeynun ve teşrifun li sahibih fetlub hudite fununel ilmi vel edebe. El ilmu zeynun. Diyor ilim süstür. Yani ilim öğrenen kişiyi süsler. Ve teşrifun li sahibihi ve bu sahibihi ilme gider. Yani ilim sahibini de şereflendirir yani bu ilim. El ilmu mübteda zeynun haber ve teşrif de zeyn üzerine atıftır. Haberdir. Bu li sahibi de teşrife mutallıktır. Fetlub yani ente faili entedir. Sen diyor. Yani fetlub mef'ul gelecek ki fununel ilmi vel edeba diyecek. Fetlub ey feta yani ey kişi hudite yani sen diyor bu hudite cümle mu'terizedir. Yani Cenab-ı Allah'tan yani hidayet. Mesela bu hudite normalde fiili mazidir, binay meçhuldür. Burada dua murattır. Yani Allah sana hidayet versin manasında. Ama ne hudite demiş? Yani bir tefavülen sanki hidayete ermişsin diyor. Yani Cenab-ı Allah seni hidayete eriştirsin. Ey kişi ilmi talep et. Fununel ilmi yani ilmin böyle çeşitli dallarını talep et. Yani tek bir ilimle yetinme. Vel edeb ama edebi de, edebi de ne yap? Talep et. Bu fununel ilmi fattu bu nedir? Mef'uludur. Mudaf, mudaf ileyhi vel edeba da funun e, bu e, funun üzerine de atfedebiliriz ya da ilim üzerine de atfedebiliriz. Ama edaba funun üzerine atfetsek daha güzeldir. Çünkü sonu edaba diyoruz ya mensuptur. O da fattubun mef'ulun bihisidir. Kem seyyidin batalin abauhu nucubun kanu ru'usen fe edha ba'dehum zeneba. Nice diyor efendi batal böyle e, kahraman kişiler var ki bu kemi haberiyedir biliyorsun. Kem istifamiye var, haberiye var. Burada haberdir yani teksir ifade edir, çoklu ifade edir. Yani nice, çok.
Böyle seyyid, batal kişiler var ki onların sıfatı nedir? Abâuhu nucubun. Bu abâuhu nucub mübteda haber. Cümle bu seyyidin e, ve batalın nedir? Sıfatıdır. Yani babaları böyle nucub, böyle kerim, e, asaletli kişiler var ki bu kânuru sende gene sıfat yapıyoruz. Onlar böyle reis idiler. Diyor kem seyyidin batalin abahu nucubun kânuru usendir fe edha ba'dahum zeneben. Bu kem mübtedadır biliyorsunuz. Bu fe edha haber oluyor. Cümle haber oluyor. Fe edani fesara ba'dahum, o babalarından sonra zeneben. Başta seyit idiler, sonra kuyruk oldular. Yani düşkün oldular. İnsanlar onlara bir kıymet vermedi. Çünkü ilim talep etmediler. Ve böylece e, tarih sahnesinden yok olup gittiler. Ama ve mukrifin bu seyyid üzerine atır. Yani ken mukrifin. Mukrif burada diyor ki men kânet ummuhu arabiyeten dûne diyor. Babası değil de annesi Arap olan kişiye mukrif denir. Yani ve mukrifin, yani böyle annesi Arap olan hamilil abai, yani babası böyle meşhur olmayan, hamil ve asas sönük. Burada meşhur olmayan o mukrif ki zi Arabin, bu zi Arab mukrifin sıfatıdır. Yani böyle gayretli kişiyi nalel mealiye, yüksek yüce mertebelere, makamlara nail olmuş, ulaşmış. Ne sebebiyle? Bil adabi. Evet. Var bil adabi, bir de var ruteba ve nale ruteba ma maali üzerine atıftır. Yani adab, ilim sayesinde e, bu kişi de, yani bak bunun öncekinin babaları meşhurdu. Bunun ise babası meşhur değildir. Ama bu zi Arap böyle çalışkan, gayretli olduğundan dolayı yani ilmi talep ediyor. Bundan dolayı yüksek mertebelere ulaşır. Ne sebebiyle ulaşır? Bil adabi. Buradaki adaptan murat yani ilim de içinde olan. Varrutaba, bir de varrutaba da maali üzerine atıftır. Yani rütbelere, cennetteki yüksek derecelere erişmiştir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ derecat diyor. İlim sahiplerine dereceler vardır. وَالْعِلْمُ كَنْزٌ الْعِلْمُ zuhrun ve kenzun la nefade lehu. Evet.
Gene o mukrifin atıf yapmıştık. İrabını yapalım. Bu hamilil abayı sıfattır. Zi ereb gene sıfattır. Mukrifin sıfatıdır. Bu nale haberdir. Fiil cümlesi haberdir. Nale huve ki mukrife gider. El ma'aliye mef'uldur. Bil adab car mecrur. Nale mutalıktır. Ve rütebada e, maali üzerine atıftır. O da mensuptur, mef'uldur. El ilmu zuhrun mübteda haber gene. Cümle ismiye, cümle ismiye subutu ifade eder. Devamlılık ifade ediyor. Subut. El ilmu zuhrun. Yani diyor ilim kişi için bir azıktır. Yani hem dünyada hem e, ahirette kişiye bir azıktır. Ve kenzun atıftır zaten mübteda haber kenz atıftır. Ve kenzun la nafadela. Bu da sıfattır kenzin. Öyle bir kenz ama bitmeyecek bir kenz. kenz. Bazı hazineler biter. Ama bu ilim hazinesi tükenmez. Nefede, nefide mesela bitmek manası. Ma nefidet kelimatullah. Yani Allah'ın kelimeleri tükenmez, bitmez. Bu nefide Kur'an-ı Kerim'de geçer, çok geçer. Ma indekum yenfedu ve ma indallahi baq. Sizin yanınızda olan mal, mülk, para, şan, şöhret bunlar hepsi tükenir gider. Ama Allah'ın katında olanlar tükenmez. Ni'mel karinu ve ni'mel hidnu in suhibe. Bu ilim ne güzel bir e, arkadaş, ne güzel bir dost. Tabi in suhibe, yani insan onunla dostluk yaptığında, arkadaşlık yaptığında ne güzel bir karin aslında burada arkadaştır. E, ve ni'mel hidnu, hidn da dost manasında. E, yani insan onunla e, ilimle arkadaşlık yaptığında ne güzel bir arkadaş, ne güzel bir dost. Çünkü insana fayda veriyor. İnsan ondan istifade ediyor. Evet. Kad yecme'ul male, bu ni'menin irabını zaten bu Minhac adlı eserimize yapmıştık. Burada tekrar etmiyorum. Oraya bakarsınız. Kad yecme'ul male şahsun sümme yuhramu. Bak. Bu kat bazen taklil ifade eder. Yani dur bazen kişi malı toplar. Şahsunda faildir. El mal mef'uldur. Ee, takdim edilmiştir. Şahsun faildir, sonra mef'uldan sonra gelmiştir. Dur bazen diyor kişi malı toplar ama sümme yuhramuhu amma kalilin.
Ama son, yani az bir zaman sonra ondan mahrum kalır. O zaman feyelqa ezzulle vel haraba, böyle zillete ne yapar? E, yelka kavuşmak yani zil, zelil olur. Vel haraba ve de helak olur. Harab mesela veil, helak manasındadır. Burada yani sonu perişan olur, kötü olur, yani helak olur. Demek ki insan dünyada mal toplar, toplar, toplar. Ee, Allah'ı unutur, ilimden e, yoksundur. O mal diyor sonunda e, yok olur gider. Kişi de zelil olur ve helak olur diyor. Ama ve cami'ul ilmi diyor, ilmi toplayan kişi, bu vav haliyedir. Ve cami'ul ilmi mağbutun bihi ebeden. Daima gıpta ediliyor. Bu ebeden zarftır. Zarf zamandır genelde. Mensuptur her zaman. Mübteda haber yine. Ve cami'ul ilmi mağbutun bihi ebeden. Madem öyle fela yuhaziru fihi evet el fevte ve selaba. Diyor onda hiç endişelenmez bu ilim toplayan kişi. Fela yuhaziru. Hazara fi, yani bir şeyden endişelenmez. Yani o ilmin yok olmasından ve ilmin böyle kendinden selbedilmesinden, alınmasından endişelenmez. Yani çünkü ilmi toplamıştır. Ama malı toplayan kişi endişelidir. O mal ondan fevt edebilir, ondan selbedilebilir. Ama ilim öyle değildir diyor. Ya cami'al ilmi, ey diyor ilmi toplayan, ni'me zuhru tecma'uh, topladığın şey ne güzel bir azıktır. Evet, gerçekten de ilim ne güzel bir azıktır. Ne güzel bir hazinedir. Ne mutlu ilmi talep edenlere. La ta'dilenne bihi durren ve la zeheba. Diyor bihi, yani bu ilme denk kılma, eşit kılma, durren, incileri ve la altınları. Yani sen bu ilmi altınlara ve ne e, altın, gümüş, incilere denk eşit kılma yani. Çünkü ilim yüksektir. İlmin derecesi yüksektir. Evet. Ma indekum yenfedu ve ma indallahi baq. Allah Teala bak kısa bir ayette cami yani e, çok büyük manaları toplamıştır. Sizin yanınızdaki mal, mülk hepsi yok olur gider ama Allah katındaki nimetler bakidir, ebedidir. Hiçbir zaman e, yok olmaz. Demek ki burada ya cami'al ilmi, evet, e, ey ilmi toplayan kişi, senin topladığın şey ne güzeldir. Ni'me zuhru tecma'uh la ta'dilenne bihi durran ve la zeheba. Evet.
Diyor sen o ilmi denk kılma, eşit kılma neye? Durran ve la zahaben. Çünkü ilim daha kıymetlidir. Altından da kıymetlidir. Gümüşten de, inciden de, yakuttan da, her şeyden kıymetlidir. Evet. İnnemâ yakşallâhe min ibadihil ulema. Yüce Allah'tan sadece diyor Yüce Allah'ımız e, alimler korkar. Çünkü ilim çok büyük bir payadır. Hazreti Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'a şöyle vahyetti dedi. Ey İbrahim dedi, ben alimim, ilim sahibiyim, ilmimin sonu sınırı yoktur. Kül, bütün yani uhibbu uhibbu kulle alimin. Her ilim sahibi kişiyi de kulumu da severim diyor. Hazreti Ali Efendimiz de şöyle buyurmaktadır. Diyor ki, diyor sen ilmi toplamaya gayret et, diyor ilim seni korur. Mal toplamaya gayret etme, sen malı korumak zorunda kalırsın. Evet, gerçekten de öyle. Yani insan ilim sahibi olursa Cenab-ı Allah dünyada ona güzel bir hayat yaşatır. Ahirette ise e, ona yüksek mertebeler, dereceler nasip eder. Yüce Rabbim cümlemizi ilmiyle amil olan e, zatlardan eylesin. Ve ahir davana enilhamdülillah Rabbil alemin.